Herkese merhabalar. Bugün size panik atak belirtileri ve başa çıkma yöntemlerinden bahsedeceğim. Panik atak, çarpıntı, nefes darlığı, ölüm korkusu, bayılacakmışsınız korkusu, herhangi bir felaket olacakmış korkularının geliyor olması ve ateş basmaları, bir anda üşüyebilme durumları panik atak belirtilerindendir. Peki bir panik atak hastasıysanız neler yapmanız gerekiyor? Bir kere stresle başa çıkma yönteminiz olmalı ve bu stresle başa çıkma yönteminizi muhakkak su yemek kadar, su içmek kadar önemli bir günlük rutininiz gibi hayatınızda uyguluyor olmanız, kendinize şefkat gösteriyor olmanız, hayatınızın merkezine kendinizi alıyor olmanız çok çok değerli. Egzersizi hayatınızdan kesinlikle çıkarmamanız. Çünkü beyinde endorfin hormonu salgılıyor ve bu da sizin kaygılarınızı daha da rahatlatmasına sebep oluyor. Alkol, sigara, kafein kesinlikle tüketmemeniz gerekiyor. Tedavi planınıza sadık kalmanız, bunu sürekli uygulamanız çok çok önemli. Haftanın belirli bir günü, belirli bir saati, örneğin Perşembe saat 15'te kaygılarımı, duygum, düşüncem, davranışım ne olarak yazıyor olmanız da panik atağın rahatlamasına sebep olacaktır. Son olarak söylemeliyim ki bir panik atak hastasıysanız kontrolü ve dengeyi kaybetmezsiniz, boğulmazsınız, bayılmazsınız. Size herhangi kötü bir felaket olmayacaktır. O yüzden içinizi lütfen rahat tutun, rahat olmaya çalışın. Teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Sevgiyle ve saygıyla kalın.